Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi ben size video atacağım YouTube'a. Yeşil slime. Onun malzemelerini almaya gidiyoruz. O yüzden video çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar, videoya başlamadan önce videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi evden çıkıyorum ve gidiyorum. Arkadaşlar, ben şu an İzmir'de olduğum için çarşıdayım. Forbes'e gideceğim eğer biliyorsanız İzmir'de yaşayanlar. O yüzden çarşıya girdiğimde videoyu başlatacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an çarşının içine girmiş durumdayım. Şimdi Forbes'e gireceğim. Forbes'e girdiğimde de size video atacağım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, Forbes'in içine girdim. Forbes'in içine girdim.
Ben sevmiyorum böyle şeyler.
Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, girdik. Burada. Arkadaşlar, 4 tane slime jeli aldım yeşil. Arkadaşlar, bir tane de tıraş köpüğü alacağım. Arkadaşlar, bizim evde şampuan olduğu için şampuan almayacağım. Arkadaşlar, malzemelerimi aldım. Arkadaşlar, ben Forbes'ten tutkal almayı unutmuşum. O yüzden bir tane mağazaya girdim. Borak satan. O kapalıymış ama başkasına girdim. Oradan tutkal aldım. Bir de bir tane de boraks aldım. Yine slime jel aldım, koyu olan. Şimdi eve dönüyorum. Arkadaşlar, ben malzemelerimi aldım. Eve geçip video çekeceğim. Videomu inşallah beğenmişsinizdir. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.